doksan ikinci bölüm, doksan ikinci bölüm Hazarlar. TÜRK HAZAR İMPARATORLUĞU, Türk Hazar Hanlığı. Hazarlar, oyun bozarlar. Kardeşlerim, kardeşlerim, esenlikler, esen bolsun, esen hu, imtiyaz insanlar. Hepinize saygılarımı sunarım, hepinize saygılarımı sunarım. Kardeşlerim, ee, arkadaşlarım da söylemişler. Hocam demişler, gerçekten şimdi tarihin, e, ni bu, niçin bu Hazar tarihinin saklandığını şimdi anlamaya başladık demişler. Yani. Arkadaşlar ben o soruyu başından beri sordum kendi kendime ya. Ya dedim bu tarih niye saklanıyor? Niye saklanmış bu tarih? Niye? Çünkü arkadaşlar e, belki birkaç yayında söylemişimdir ama tekrarlamakta fayda var. Çünkü Batı'da insan çok kavga ediyor ya. Bu on dokuzuncu yüzyılda arkadaşlar, yirminci yüzyılda çok baştan çok kavga ediyorlar. Buradaki bilim adamları yani. Diyorlar ki Hazar tarihi niye saklanıyor ya? Niçin saklanıyor arkadaşlar diyorlar. Niçin konuşulması istemiyor diyor burada. Özellikle tarih kongrelerinde ya. Hazarlar biz olmayalım diyor. Hazarlar biz olmayalım. Hatta arada kavgalar bile çıkıyor. Kavgalar bile çıkıyor arkadaşlar. Hatta bir tanesi var ya, Jean Richepin ya. Lan diyor biz Hazarız diyor. Fransa hepimiz Hazarız diyor. Bütün Fransa Hazar diyor ya. Ama diyor bu tarih niye konuşulmaktan kaçınıyor? Niçin konuşulmaktan kaçınıyor diyor. Ne geçti elimize diyor. Arkadaşlar inanılmaz bir şey ya. Gerçekten insan morali bozuyor ya. Kendi aralarında şey yapmışlar. E bize de işte e, e, atamız biraz gitmişler arkadaşlar Hazar, Hazar tarihi üzerine. E, Atatürk e, ülkemizdedir. O gitmiş de Hazar tarihini çıkartmış zaten. O da biliyordu arkadaşlar bazı çok şey ya. Ama dedim ömrü fazla uzun sürmedi yani. Yaşasaydı biraz daha bak nereye çıkacaktı ya. Bir de diyorum her zaman bu arşivlerin açılması Batı'da ya. Arşivlerin açılması çok faydalı oldu arkadaşlar. Çünkü bunlar bir de şu var, e, Latince'nin çok uzun zamandan beri kullanılması ve Fransızcanın da üç yüz dört, üç yüz üç yüz elli sene dünyada diplomatik dil olması sayesinde çok şey meydana çıktı arkadaşlar ya. Yani Romalılar açtı, Almanlar açtı. İngilizler şöyle böyle, İngilizler şöyle böyle arşivlerini. Çünkü İngilizler arkadaşlar çok e, İngilizler e, korkunç bir şekilde arşivlerini açmaktan korkuyorlar çünkü. Dedim altına hep Türk Turan çıkıyor İngilizlerin ya. Arkadaşlar Tatar ya. Ama işte burada, Batı'da da, bakın Batı'da adamlar demiş, burada çıkan o zamanki mert, idealist insanların, onlara biz çok şey borçluyuz ya. Çok şey borçluyuz ya. Soruyorsun bana kim saklıyor bu tarihi? İşte arkadaşlar ya bir güç, bir güruh bunu saklıyor işte. Konuşulması istemiyor. Ben her zaman söyledim bakın bu çok önemli. Bu genellikle arkadaşlar dinler yüzünden oluyor. Dinler ve mezhepler yüzünden oluyor. Çünkü adamlar diyorum bütün dinlerin yayılması, bak genişlemesi, büyümesi Hazarlar zamanında oluyor arkadaşlar ya. Çünkü Hazar imparatorları hepsi işte toleranslı insanlarmış. Yani müsamaha gösteriyormuş bütün dinlere yani.
Sonra bu dinlerin içinde, dinlerin içinde olan şeyler, mezheplerin birbiriyle kapışması yani. Birbirini öldürmeye başlamaları, kardeşin kardeşini öldürmeye başlaması, burada çıkar ilişkileri, ticaret ilişkileri, yani bir sürü şeyler ya. Oynanan oyunlar, entrikalar, bunun batıya yansıması, insanların gelip batıya yerleşmesi, bazı insanların mesela söyleyeyim, ee, din değiştirmeleri, ama aslında dediğim gibi e, Yahudi inancını hep içinde korumaları, aynı şekilde Amerika yerleşmeleri, çok yerlere yerleşmeleri, arkadaşlar bunların içinde çok şeyler var ya. Bunların içinde inanılmaz şeyler var arkadaşlar ya. Ama bakıyorsunuz kardeşim, bu ne ya? Her tarafta azar çıkıyor arkadaşlar çünkü ya. Çünkü Hun'un devamı. Hun İmparatorluğu'nun devamı ya. Ben de mutluyum yani arkadaşlar. Ben çünkü çok zamanımı verdim, çok emek harcadım. İnanılmaz ya. Bu anlattığım şeylerin yanında başka şeyler de var çünkü içinde başka bilgi, bilgiler, şey, bilgiler de var. Ama diyorum işte arkadaşlar bunlar bu tarih öğrenecek ya. Bu tarih öğrenecek. Şimdi arkadaşlar şu kitabımıza bakalım. doksan ikinci ana orijinal kaynaktır arkadaşlar. doksan ikinci ana orijinal kaynaktır. Arkadaşlar kitabın ismi Dünya Katolikler Haftalık Dünya Katolik, Katoliklerinin Haftalık Yayınlanan Gazetesi. Gazetesi bin dokuz yüz on dokuz arkadaşlar. bin dokuz yüz on dokuz. Dünya Katoliklerinin Haftalık Yayınlanan Gazetesi. bin dokuz yüz on dokuz. Ne demiş bakalım? Fransız parlamentosunda konuşan, Fransız parlamentosunda konuşan Senatör Monsieur Joseph Reinach şunları söylemiştir. Çok yazdık, çok çizdik, defalarca tekrarladık. Filistin'de, Filistin'de Siyonizmin, Siyonizmin adına kurulacak bir Yahudi devleti, bir Yahudi devleti budalalıktan, budalalıktan başka bir şey değildir. İsrail Yahudileri adlı, İsrail Yahudileri adlı bir millet vardı. İsrail hanedanlığında, hanedanlığında. Ama bu insanlar, bu insanlar yirmi beş asırdan, yirmi beş asırdan beri kaybolup gittiler. yirmi beş asırdan beri kaybolup gittiler. Fransız parlamentosunda konuşan Senatör Monsieur Joseph Reinach şunları söylemiştir. Çok yazdık, çok çizdik, defalarca tekrarladık. Filistin'de Siyonizmin adına kurulacak bir Yahudi devleti budalalıktan, budalalıktan başka bir şey değildir. İsrail Yahudileri adlı bir millet vardı İsrail hanedanında. Ama bu insanlar yirmi beş asırdan beri kaybolup gittiler. Kaybolup gittiler.
Çok iyi dinleyin arkadaşlar. Biraz çok önemli bak. Joseph Reinach kendisi de bakın. Kendisi din de Yahudidir. Aynı zamanda bankacıdır, senatördür. Yayında anlatmıştık var bir yayında. Bakın ne diyor. Bunu Fransa parlamentosu konuşmasında söylüyor. Yahudi diye bir millet yoktur. Yahudi diye bir millet yoktur. yirmi çeşit halk antik çağlardan beri Filistin'de yaşıyorlar. yirmi çeşit halk antik çağlardan beri yaşıyorlar. Çok büyük nüfusa sahip, çok büyük nüfusa sahip Rusya Yahudileri, Polonya Yahudileri, Galiçya Yahudileri ve değişik yerlerde yaşayan dini Yahudi olan bütün insanların soyu, bütün insanların soyu özü Türk, Tatar, Hazarlardır. Bu böyle biline. Bu böyle biline. Bu böyle biline vardır. Yahudi diye bir millet yoktur. yirmi çeşit halk antik çağlardan beri Filistin'de yaşıyorlar. Çok büyük nüfusa sahip olan Rusya Yahudileri, Polonya Yahudileri, Galiçya Yahudileri ve değişik yerlerde yaşayan dini Yahudi olan bütün insanların soyu, özü Türk, Tatar, Hazarlardır. Bu böyle biline, bu böyle biline, bu böyle biline. Dünya Katoliklerinin, Katoliklerin haftalık yayınlanan gazetesi bin dokuz yüz on dört, on dokuz pardon, on üç Nisan bin dokuz yüz on dokuz. Bu konuşmayı da üç Mart'ta yapmıştır. bin dokuz yüz on dokuz'unda Fransa Senatosu'nda, Senatosu'nda arkadaşlar ya. Joseph Reinach. Gördünüz mü? Yahudi diye bir ırk var mıymış? Var mıymış? Dedik Hazarlar bambaşka bir şeydir arkadaşlar ya. Bambaşka bir şeydir. Bir onu çıkartırız arkadaşlar. Çıkartırız çıkartırız sonuna kadar yani. İşte kendisi dini Yahudi olan ama özünde Türk olan Joseph Reinach işte. Ki Fransa'da kendisi bankacıdır. Aynı zamanda bunlar bin sekiz yüz on yılında Almanya'dan gelmişlerdir. Rothschild'lerle beraber. Rothschild'lerle beraber gelmişlerdir. Bunlar da bankacıdır. Rothschild'ler de bankacıydı biliyorsun. Ki e, e, Monsieur Reinach'ın kardeşi Salomon Reinach arkeologtur. Dayıları vardır. E, Maurice Vernel. Bu da dil bilimcidir arkadaşlar. Bak adamlar ne kadar zengin ama aynı zamanda görüyorsun değil mi? Nelerle uğraşıyorlar yani. Özlerle uğraşmışlar arkadaşlar. Özlerin Türk Turan olduğunu bulmuşlar yani. Türk Hazar diyor bakın. Bunlar çok değerli bilgiler arkadaşlar. Bunlar gerçekten çok değerli bilgiler. Ben bunu hepsine saygılarımı sunuyorum. Kardeşlerim, kardeşlerim bunlar çok değerli bilgiler. Bunlara sahip çıkın, videoları yayın, dağıtın. Herkes bilsin. Bu çok önemli arkadaşlar. Bu videolar muhakkak bilinsin. Hoşça kalın diyorum, hoşça kalın. Gelecek yayında görüşürüz. Hoşça kalın, hoşça kalın.